Doğu ve Güneydoğu'daki birçok ilde görülen toz bulutu ve toz fırtınası Elazığ'da da hayatı olumsuz etkiledi. Basık bir havanın oluşmasına neden olan toz fırtınası nedeniyle elektrikler kesildi ve bazı yerlerde ağaçlar devrildi.
Şehrin e, hemen hemen tüm yerinde de vardı bu fırtına. Buradan bir şikayet geldi dediler, işte bu gördüğünüz çam devrilmiş. Bir ekip yolladık, bu çamı e, işte boğumlayıp e, götürüp değerlendireceğiz tabii biz de. Bu bizim marangoz atölyesi var. Ona göre orada iştireceğiz yani.
Şey biz ekmek ekmek almaya gitmiştik. Şey oradan döndüğümüzde bir baktık ağaç devriliyordu. Ye, sonra baktık ağaç düştü yere. Şey eğer e, e, sağ tarafa düşseydi şey biz de oradaydık, e, bizim üstümüze de gelebilirdi yani.
Toz fırtınasının ardından Elazığ'da yarın ve pazartesi günü aralıklarla sağanak yağış bekleniyor. Hava sıcaklıklarında ise belirgin bir düşüş gözlenmiyor. Yağışla birlikte yarın en yüksek hava sıcaklığının yirmi dokuz, en düşük hava sıcaklığının on beş, pazartesi günü ise en yüksek hava sıcaklığının yirmi dokuz, en düşük hava sıcaklığının ise on üç derece civarında olması bekleniyor. Kentin üstünde oluşan toz bulutunun birkaç gün daha devam edeceği belirtiliyor.